But I've been looking for this all my life.
2,5 saatlik filmler. Neden yapılmamalılar gösteren bir filmle <laughs> karşınızdayım. Ne yaptınız? Indiana Jones Dial of the Destiny'nin spoilersız incelemesiyle karşınızdayım. İyi bayramlar. Her zaman olduğu gibi önce filmin konusundan bahsedelim. Filmin konusu emeklilikte yaşa takılan sevgili Indiana Jones'un işine geri dönüp dünyanın kaderini değiştirecek bir tarihi eserin peşine düşmesini anlatıyor. Tabii bu sırada vaftiz kızı ve bir Nazi de aynı eşyanın peşine düşüyor. Başta demişken 2,5 saatlik filmler. Burada bu filmin asıl sorunu da bence bu 2,5 saatlik yapısından kaynaklanıyor. Phoebe ablamızın oynadığı Helena karakteri var. Bu Helena karakterinin yaşadıkları, işte sevgilileri, babasıyla sorunları, babası da daha önceki filmden hatırlayabileceğiniz Toby Jones'un canlandırdığı Basil Shaw karakteri. Neden, nasılsa bunların çok iyi bir ilişkisi varmış daha sonraki filmlerde göremediğimiz. O ilişkiye eğilmeleri, filmin konusunu orada aramaları filmin uzamasına sebep oluyor. Bu da aslında çok iyi bir dinamik olabilecekken Helena karakteriyle Indiana Jones karakteri arasında yaşlı grumpy bir abimiz ve genç başına buyruk bir kadın. Bu ikisi arasında çok güzel bir dinamik olabilecekken maalesef bunu başaramıyorlar. Çünkü konu acayip dağılıyor. Babası deli miymiş, kızın sevgilisi gangster miymiş filan. Bunlara girince konu acayip dağılıyor. Ve aralarındaki bu dinamik oluşamıyor. Bu dinamiğin oluşamaması da ileride birbirlerini işte önemsemeleri sahnesinde biraz çiğ geliyor açıkçası. Filmin asıl sorunu bence bu. Burada oyunculuklardan da bahsedelim hemen, karakterlerden de az çok bahsetmişken. Indiana Jones oynayan tabii ki Harrison Ford abimiz. Tek önemsediği film olsa gerek Indiana Jones Dial of the Destiny. Önceki birkaç filmde izlediğimiz ceset torbası halinden biraz çıkmış. Biraz daha heyecanlanmış belli ki bu işe. Ve heyecanlandığı da belli oluyor ama görsel efektleri o kadar kötü ki o yaşlandırma efekti Disney'in tutturduğu, güzel olduğunu düşündüğü herhalde. Gözleri ölü bakıyor o bölümlerde. Ama yine de yani <laughs> gençleştirme efektinin olmayan yerlerinde iyiydi. Phoebe Waller-Bridge ablamız karaktere çok uyuyor bence. Ama dediğim gibi bu dinamiği sağlayamadıklarından böyle random filmin içinde başına buyruk bir karakter olarak kalıyor. Bence çocuk karakteri acayip gereksizdi. Bu da filmi uzatan faktörlerden bir tanesiydi. Bir şey aramışlar herhalde. Daha önceki filmlerde de çocuk vardı. Buraya da bir çocuk koyalım. Filmin hikayesinde bir hani çocuğa bağlı bir gelişme olsun diye bir karakter koymuşlar oraya. Filmin geneliyle alakalı hiçbir katkısı yok. Gereksiz olduğunu düşünüyorum ben o karakterin. Başka bir şekilde onun kullanıldığı sahnelerde hikayeyi ilerletebilirlerdi. Yani oyuncu da Klasik çocuk oyuncu. Çok bir şey beklemiyorsun. Çok bir şey de sergilemiyor. <laughs> Ethan Isidore bu arada çocuğun ismi. Mads Mikkelsen var bir Nazi olarak. Bence çok uyuyor. Bence her filmde Nazi'yi Toby Jones'tan sonra o canlandırmalı. Hatta Toby Jones'la ortak Nazi filmleri gelmeli. Çünkü ne zaman bir Nazi filmi olsa Toby Jones oynuyor o filmlerde. Bence Mads Mikkelsen onun yerini alabilir. Mads Mikkelsen biraz filmin geri kalanına oranla over the top kalıyor. Yani biraz abartılı kalıyor. Çünkü en gerçekçi oyunculuğu o sergiliyor ve filmin geri kalanı böyle lay lay lom. Dolayısıyla orada bir hani abi seni daha ciddi bir filme mi koysaydık efekti yaratıyor ama bu da biraz 90'ların 80'lerin kötü adamı rolüne de biraz uyuyor. Abartılı rolüne. Dolayısıyla o konuda bir sıkıntı olduğunu söyleyemeyeceğim. Şimdi Indiana Jones denince aklınıza gelen şey nedir? Biraz komedik kovalamaca sahneleridir. Bu 80'lerde 90'larda pratik olarak yapılıyordu Lucasfilms tarafından. Bu da biraz gerçekçiliğini de arttırıyordu. Hani Tom and Jerry'den biraz uzaklaştırıyordu. Aslında Tom and Jerry'ye yakın bir çizgi filmvari kovalamaca sahneleridir. Ama buradan uzaklaştırıyordu bu pratik efektler. Burada sadece görsel efektlere, CGI'ya yoğunlaşmaları bu sahnelerin daha çok Tom and Jerry'ye yaklaşmasına sebep olmuş. Hele bir mobiletlerle kovalamaca sahnesi var. Komedi filmi ayarına getirmiş filmi, bir macera filminden öte. Bunu bir Indiana Jones filminde kabul edebilirsiniz ama bu kadarını değil bence. Bu görsel efektten bahis açılmışken başta da söylediğim gibi gençleştirme görsel efektlerinden Allah belasını versin. <laughs> Müzikleri John Williams yapıyordu ve John Williams yine gelmiş geçmiş en iyi film müziği yapan adam benim demiş bu filmde de. Filmin etkisini biraz arttıran şeylerden bir tanesiydi. Şimdi bayağı bir kötü şeyden bahsettik ama bunları çok kötü olarak algılamamanızı istiyorum. Şöyle ki kovalamaca da bu etki yaratılıyor ama o Indiana Jones havasından hiç koparmıyor sizi. Bir önceki film gibi değil yani. Bir önceki filmde bitseydi bu seri, yani son filmi Indiana Jones'un o film olsaydı Allah belanızı versin derdim. Keşke ilk üçlemeden sonra bitseydi. Ama bu filmde hani okey bir Indiana Jones filmi olarak yer alabilecek seviyeye çıkartıyor yine. Bir önceki filmin hatıralarını biraz siliyor. Tam Indiana Jones'luk şeyler var. Biraz filmin konusu iyiymiş ama o konuya gidecek şeyi tam olarak bulamamışlar gibi hissettiriyor. Mesela ben fragmanlarda görüyorsunuz ama tam olarak bir spoiler olduğundan söyleyemeyeceğim. Ama filmin sonunun geçtiği bir yer var. Bence film orada geçmeliydi ve daha sonra toparlamalıydı. Öyle daha dinamik bir film yaratılabilirdi. Bu filmin yaklaşık 2,5 saat film, 2 saat 25 dakikasında eşim uyudu. Açıkçası uyumak için de çok iyi bir filmdi. Çünkü sürekli bir kovalamaca var. Yani kovalamaca sahnesi olmayan yerde bile sürekli bir yere koşuyorlar. Film hiçbir zaman rahatlayıp konuyu açmıyor. Hani o başta dediğim, konuyu uzatıyor dediğim sahneler var ya, Basil Shaw'la alakalı, işte kızın hikayesiyle alakalı. O sahnelerde bile sürekli bir kovalamaca var. Dolayısıyla bu sizi bir süre sonra yormaya başlıyor ve filmin zirvesi geldiğinde, asıl olay başladığında zaten yorulmuş olduğunuzdan siz böyle nam bir şekilde artık bitsin lütfen şekline geldiğinizde <laughs> o sahneleri izlediğiniz için aynı etkiyi yaratamıyor sizde. Filmin asıl büyük probleminin bu olduğunu düşünüyorum. Genel olarak düşünürsek Indiana Jones'un ilk iki filmi bence çok iyidir. İlk üçleme de iyidir genel olarak. Son film biraz hayal kırıklığı olmuştu. Bu filmde o Indiana Jones, iyi Indiana Jones filmlerinin yanına koyabileceğimiz bir film ama ne onların seviyesine çıkıyor ne de son filmin seviyesine iniyor. Ortada bir yerde kalıyor. Şimdi normal bir dönemde olsaydık, bir 3 sene önce sorsaydınız, 4 sene önce sorsaydınız ben size bu filmi sinemada izleyin derdim. Ama şu anki maddi durumda bunu diyemiyorum. Bazı arkadaşlar bizim puanlama sistemimizi filmin iyiliğine yönelik bir sistem olduğunu sanıyor ama altında bariz yazdığına göre filme olan tavır puanlanıyor orada. Çünkü flash incelemesinde anlayamayan arkadaşlar olmuş. Ben bu filme 6 veriyorum. Yarim ısrar ederse bu filmi sinemada izlerdim. Ama büyük olasılıkla internete düştüğünde, yani Disney Plus'a geldiğinde bu filmi izlemeyi tercih ederdim. Maalesef o şu anki ekonomik durumda o paranın hakkını verebilen bir film olduğunu düşünmüyorum. Ve önümüzde Mission Impossible'lar, Oppenheimer'lar olduğu için de size o parayı şu an değil o zaman harcayın diyesim geliyor. Şimdi o filmlerin de iyi olup olmadığını bilmiyoruz ama en azından ben kendi paramla öyle yapıyorum. Filmi sinemada izleyecek misiniz? Gelecek filmlerden hangisini bekliyorsunuz? Paranızı bunun yerine hangisine vereceksiniz? Aşağıda benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. TikTok'ta da bizi takip edebilirsiniz. Oraya biraz ağırlık verdim. Kafein Sinema tabii TikTok'ta da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar.